Birincisi tabii şeyle ilgiliydi, mülteci haklarıyla ilgili. Yes, please.
Yes, okay. Also for the module 2
Türkiye'de toplamda 150'ye yakın kişiyle, ben sadece Türkiye'deki yaptığımız anketleri sunacağım ama.
İstanbul dışında işte ilk Konya'da, daha sonra Türkiye'nin birçok şehrinde dernekleşerek.
Belçika'da biraz durum biraz farklı. Özellikle de cinsiyet ayrımı anlamında şey yok. Mesela bizde hazırladık mülteciler için.
And it was important that these case studies are linked up with these training modules because they have to be.
Daha çok bizimle alakalı değil. Şimdi bu ana eylem 2'nin içerisinde de 5 tane öncelikle
Whether it is for Greece, whether it is for Serbia, whether it is, I mean, I also spent a lot of time.
Konya Büyükşehir Belediyesi kooperasyon devam etmek istiyoruz. Çok mutlu kaldık.
Devam etmişler. Fakat daha sonra ara vermek zorunda kalmışlar. Bir kısmı da
belediyede fikirlerinizi, proje fikirlerinizi projelere rahatlıkla dönüştürebiliyorsunuz. O yüzden böyle kısa bir anlatmak istiyorum. Kurum ve kuruluş arasında işbirliği sağlamak. Özellikle hem küçük
are also accessible. On the top of the module, you will be you.
The striking example is, for example, people that come from Aleppo, they come from places where there has been a lot.